on dokuz Mayıs ATATÜRK'ÜN Samsun'a çıktığı, İstiklal Meşalesini yaktığı gündür. on dokuz Mayıs Türk milletinin istikbal yoluna çıktığı, şanlı bayrağını çektiği gündür. Milli mücadelemizin büyük önderi, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ya istiklal ya ölüm sloganını hayata geçirdiği, Samsun'a çıkarak Türk İstiklal Harbi'ni resmen başlatmasının yüz ikinci yılı münasebetiyle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı ve Gençlik Haftası kutlamaları kapsamında Atatürk Anıtı'na çelenk sunma programımıza hoş geldiniz. Kozan İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü çelengini sunmak üzere Kozan İlçe Gençlik ve Spor Müdürümüz Sayın Kürşat Gültekin'i davet ediyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, Türk büyükleri, tüm şehitlerimiz ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davetimi arz ediyorum. Dikkat!
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da milli mücadele ateşimizi yakan Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, Türk büyüklerini, tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi saygı ve şükranla anıyoruz. Çelenk sunma programımız sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.